Kınalı. Kızım. Hadi çiçek. Hadi çiçek. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Hadi gel çiçek. Çiçek geri geliyor Şükrü. Hayır hayır Kınalı gel gel gel. Gel Kınalı gel gel. Kınalı gel. Hadi gidiyor. Hadi yürü bakalım. Yürü çiçek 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 yürü.
Çoban bugün Melek Hanım.
Hadi bakalım.
İş sırayla.
Gel. Yürü hadi. Gel Kınalı oraya niye geliyorsun Kınalı? Yürü. Hadi kızım hadi kızım hadi kızım hadi. Hadi yürü. Yürü hadi. Yürü Ceylan hadi. Hadi hop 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 hop. Hadi Kınalı yürü kızım yürü kızım yürü. Yürü. Haydi. Haydi çiçek. Hadi yürü. Yürü. Çiçek haydi. Çiçek. Gel. Yürü Kınalı. Yürü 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 yürü. Hadi kızım hadi kızım hadi yürü. Yürü Ceylan. Ceylan yürü. Ceylan yürü. Aşağıda yürü aşağıda yürü. Hadi çok güzel. Hadi. Hadi yürü. Yürü. Hadi. Şükrü bunlar burada yayılmıyordu. Burada yayılıyorlar.
Değil mi?
Bak.
Evet, artık şey gitti yani.
He?
Kemre kokusu gitti.
Gübrenin kokusu çıktı demek ki.
Demek ki çıktı.
Mısırı kazarken burada yayarız bunları.
Değil mi?
Aha.
Öyle yaparız ya.
Gidelim yayılıyorlar bak. Yağmur yıkadı güzelce demek. Hadi kızım yürü. Hadi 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 hadi. Hadi kızım hadi hadi hadi. Hadi. Yürü yürü. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Seni gidi seni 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 seni. Seni. Seni gidi yaramaz seni seni seni. Sen çok yaramazsın sen. Gel haydi. Haydi.
Atla aşağıya hadi. Yürü. Yürü. Hadi kızım yürü. Yürü. Hadi bak bak. Kapat annem gel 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 gel. Aha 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 aha. Hayır ha.
Evet, çobanımız sağlam.
Furkan bizim sesimizi duydu bak, nereden geldi bak. Burada da. Sen neredeydin? Aha, Kınalı gördü seni, gördü. Haydi çiçek. Haydi kızım haydi. Kafanı. Kafanı. Yürü. Yürü kafanı kafanı yürü. Haydi. Haydi çiçek haydi. Furkan yaklaşma şuna, annesi kızar sana. Hadi gel yürü. Yürü gel. Yürü. Yürü. Allah. Furkan da onu seveceğim yine öyle öyle. Yürü hadi. Yürü. Hadi yavrum yürü. Kral oraya niye çıktın yavrum? Yürü. Hadi gidin hadi. Evet. Burası da bunların otu arkadaşlar. Şimdi bunları toplayacağız. Hem hayvanlarımızı otlatacağız. Onları bahçeye atacağım şimdi. Hemen buraya. Hadi kızım yürü. Hadi bakalım. Yürü. Yürü anneciğim hadi. Hadi. Yürü. Hadi yürü. Uyan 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 hadi. Bunlar da sizin, bunlar da sizin. Yürü. Hadi. Sen neredesin? Cürgen nerede?
Hadi anneciğim.
Buradaydı ama.
Ceylan'ı abiye bağlayalım yanımıza.
Bağla bağla.
Bunları bahçeye yapalım.
Bağla.
Tamam.
Tamam.
Hayır, hayır Kınalı.
Melek Hanım kolay gelsin.
Tamam, tamam. Otunuz çok güzel kurumuş çünkü. O kadar güzel kurumuş ki. Hemen bunları topluyor. Çiçeği. Bunlar sizin size. Nazım dayı da otu yüklemiş geliyor bak.
Evet, bu Nazım dayı.
Ne yapsın? Hastası var ama. Ne yapsın? Bahçelerde ot çok. Hayvanları var. Yapmadan olmuyor.
Çalışmadan olmuyor.
Olmuyor. Çok güzel kurumuş.
Ne yapsın adam?
Bunları bahçeye atacaktım buraya. Ama gitmediler. Ceylan burada ya. <laughs> Ben de biraz otlasınlar yanımızda. Şimdi bunu kuruttuk. Allah nasip ederse yine biçeriz. Yine kuruduruz. Böyle kurutmadan ot biçmedik arkadaşlar. Bir kurutalım dedik biçtiğimizi.
Melek Hanım bu sefer Sunay'ın bahçesine gideceğim.
Evet, Tunay da hep söylüyor çünkü gidin biçin ablayı, biçin, malları da götürün.
Ben hemen biçerim gelirim buraya. Orada bir şey yok.
Evet. Hayvanları da götürün.
Götürürüz ya.
Ben alır yürü, ben götürürüm bunları. Sen arabayla devam edersin. Sıkıntı yok. Seni yürütmek.
Aynen.
Hele nasıl yiyor baksana.
O öbür ota bak.
Evet.
O daha hızlı kuruyor.
O ince, bu kalın.
Çabuk kurumuyor bu.
Bu aynı çiğ gibi o.
Melek Hanım ben gideyim de çuvalları alayım geleyim mi?
Al da gel, iyi olur çünkü.
Tamam, biraz çuval alayım dolduralım.
Ya.
Ha.
Fırtına. Oğlum bak. Uçuyor.
Oğlum sen büyüdün, sen büyüdün. Oğlum artık büyüdü, büyük lazım.
Şöyle bak şöyle.
Hani sen çuvala gideceydin Şükrü?
Gideceğim gideceğim.
He.
Ama ağaçı ıslak ha sanki.
Değil değil, ıslak değil, havalansın öyle. Ha öyle bırak havalansın biraz.
Tamam.
Evet Şükrü Usta eve gitti. Çuvalları alıp geldi. Şimdi otu başladı doldurmaya. Yarın yağmurlu diyorlar öyle mi Şükrü?
Evet.
Hava raporunda gösteriyor mu?
Gösteriyor. Ota bak ota. Ekmek gibi ekmek.
Ne güzel değil mi?
Öğüt ye.
<laughs> Ekmeğini yap diyorsun he?
Evet.
Çok tatlı oldu Raziye. Ben yedim bundan.
Utanmasa ekmek arası yapacak şimdi. Ekmek mi getirin ne yapayım?
<laughs>
Bunu ekmek arası mı yapsak acaba?
Çok güzel. Ama yeşil yaşını yap ye yeşiline.
Şey şimdi hayvanların sevabını alıyor.
Evet.
Şuna baksana ya ne kadar güzel.
Çocuklar da ne güzel oynuyor görüyor musun bahçede? Salih Hoca'nın bahçesinde.
Ben de mi pisikledim Alip'te gelseydim ne yapsaydım? Aa bir gün gelelim alayım hadi bizi geziverirsin orada.
Bir gün sen bahçen geleceğim ben.
Gel.
Sen evine de güzel şöyle bir çay içelim.
Ya yeşillik yok ama.
Hep ben de çalışacaksın mı?
Gel gel.
Bir de sen kapında çay içelim.
Yavrum. Bende hayvan yok, bir şey yok.
He.
Niye çalışayım?
Değil mi?
Melanin pazarı var kana.
Say sen lahana.
Çarşıdan al yirmi, melekten al bedava.
<laughs> Bedava.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Arada bir gidiyorum ya.
Sen lahana almaya gelmedin bayağı da.
Hiç almadım.
He.
Yiyen yok ki.
Ben bugün süzdüm Raziye. Çok güzel oldu var ya.
Ano. Baba. Zaten gördükçe hep böyle canım yukarı istiyor. Bizim adam da pek masaya oturup da pancarla işi olmuyor.
Tamam biz de yiyelim.
Siz de yiyelim. Bizim adamın pek şeyi yok.
He.
Pancar bulguladım ha.
Biz de yiyelim.
Kaç gün olacak diye. İki kere kavurdum önüme oldum. Götüreyim götüreyim bir tava.
Az yap. Az yap.
Kız az az.
Az yap.
Tek başına yenmiyor.
Evet.
Bir gün koydum tavuğuna kavurdum anam haskine çay yaptım yanına bir şeyler koydum. Ne diyor ben de bunu yine kilo alım. Ulan yeşilliği ne kilo alacaksın dedim bu.
He. Makarnayla pilav az yedi sen ona. O, onları çok seviyor ya.
He. Ben de makarna cevizi seviyorum. Böyle biraz şekerli şey.
O, o harika oluyor.
He, ben sana bir gün ceviz getireyim kıyı.
He biz de yapalım yiyelim mi?
Bir kilo ceviz getireyim de içine bir koyayım okkalı tarafında. Şekerli yine yiyelim. Nasıl olsa cevizin yenisi çıkacak.
<laughs> Kız böyle güldürdün, Allah iyiliği versin.
Kız ne gülüyorsun? Allah seni de güldürsün. Hadi beni de güldürsün.
<laughs>
Zaten bana yorum yazmışlar.
Ne yazmışlar ki?
Raziye ablacığım iyi ki varsın. Senin biz gülmelerine bayılıyoruz.
Allah razı olsun yazıyorlar evet.
Yok esprilerime bayılıyorlarmış.
He.
Espri yapıyormuşum.
He.
Kız ben doğuştan espriciyim be. Bakma annene.
Aha senin yavrulara bak nasıl küleş ediyorlar.
Onlar, onlar var ya onlar, onlar harika harika. Onlar can can.
Şu güzelliğe baksana ki.
Evet onlar.
Allah'ım.
Bak çiçek geldi toplanmış ottan yiyor. Yesin.
Şu çiçeğin güzelliğinin yarısı da bende olsaydı. Ben de pek böyle ya.
Oş. Baksana aşağı. Nasıl?
Ben kara kurayım ya, beş kilo parayım ya.
He.
Biraz güzellik de bana bundan gelseydi. Şu güzelliğe baksana ki.
Olsun. Oş.
Maşallah, sübhanallah.
Çok tatlılar çok.
Nazar alırsa ben okurum. Sen dün gördün mü? Sizin bu zaten onu emdi düveyi.
İyi. He.
Ay utanmaz, hiç de susmadan oturuyor.
Şükrü abiye söyledim ya, bak bak şur yetiş gördü ya, çektik ya oraya.
He. Anam, sene gidi seni yaramaz. Özenti mi yaptın anasında?
O da baksana o da emdiriyor ama onda da bir işte annelik bir işgüdüsü var işte onda da.
He. Olacak bir şeyler yakında herhalde.
İnşallah.
Şöyle baksana, bir inek kulübünden dallı bacaklı yine maşallah.
Çok güzel. Değil mi?
Sen ne yap biliyor musun? Bunları inek yaptım. Bir tane dediğin süt sağma makinesi al.
Öyle niyetim var zaten.
Yok niyetin değil. Hem deyin daha iyi oluyor.
Bir büyüğünden de falan alacağım bir tane.
O zaman o zaman ben aramaz Şükrü abin hep iner de savar, altını da yapar, üstünü de yapar.
Vallahi bir gün nasıl olsa bulaşıkları Ayşegül yıkıyor.
He.
İna makine saviye.
He.
Melek Hanım ne yapacak?
He süpürecek.
Ya bulaş, bulaşıklar var.
Oturacak yeri
Bulaşıklar var.
Ayşegül yıkıyor diye.
Ayşegül yıkıyor.
Bizde Ayşegül yok ama daha.
Bizde Ayşegül yok.
<laughs>
İki tane var, iki tane. Bizim evde olmayan senin evinde var.
Ama şey yok. Su yok, su.
Suyumuz yok ya.
Bizim şu suyun yarısını bölüşelim bari.
İnşallah. Evet Şükrü Usta çuvalı dayadı buraya arkadaşlar. Şükrü biraz da ben doldurayım istersen, yoruldun.
Evet, ben bir çuval doldurayım ondan sonra.
He.
Bunu doldur, öbürünü doldur, neyi doldursan doldur.
Ha o da bu yana geliyor. Oldu.
Sağ ol Fadime. Fadime ben de ondan gözlüğü.
Ee, hadi mi? Beni de götürsene abi.
Götüreyim gel.
Kız, bu adam fırıncı değil mi?
<laughs> O fırıncıyı var ya buradan geçirmeyeceğim bugün.
Yanlış mı görüyor?
<laughs> Maşallah maşallah şuradan iyi teller ha. <laughs>
Seyfettin, Allah izin verirse düğünün olacak. Bir köy, sana diyeyim bir tosun az gelir cemiyette.
Dur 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 dur.
Ben ne düşündüm biliyor musun? Bu dedim kesin damdan keser tosunu.
Maşallah bu da bizim e,
Gel hadi gel.
He.
akrabamız.
Gel gel.
Hem fırıncımız ama bizi bugün ekmeksiz bıraktı.
Vallahi.
Seni şikayet edeyim bak Seyfettin.
Niye gelmedin aşağı sen ya?
Yo ekmek göndermedin bugün bize.
Hadi fırıncı olduğunu biliyordum da mal güttüğünü görmedi.
Araba gel. Gel gel. Ben bahçeye gittim ondan kaldı ya. Ben demek unuttum ben fındık kesiyordum.
He. Sen o genç o şimdilik ya o transit geçiyor evin önünden geçerken.
Bak.
Bizi ekmeksiz bırakmayın ha.
Yok yok. Kurumuş mu? Kurumamış bu ya.
Kurumuş kurumuş güzel.
Kurumuş ya bu kadar. Gel, gel kızım gel.
Ya fırıncı bilmez mi otun kurup kurumadığını, bir de kurumuş diyorsunuz ya.
Rasiye altlarına bazıları lemli ama o şimdi oldu, olduğu yerde de çeker biraz, anladın?
Çuvalda. Ha doğru.
Ha. Şimdi e, çok kuruduysak da ufanır.
Eh, eh, ve, ve.
Ufanır. Ha, bizim kınalı ne oldu? Ne oldu kınalı? Nereye gidiyorsun sen bizi bırakıp da? Oyuna bak, oyuna bak, oyuna bak, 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 bak. Bak, oyuna bak, bak. Sen bizi bırakıp da nereye gidiyorsun? E? Hemen. <laughs> Kınalı bir coştu.
Nasıl korktu? <laughs>
He.
Kuzi. Kuzi gel, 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 gel.
Baksana.
Kolay gelsin Melek Hanım.
Bak.
Dedim biraz yardım edeyim bacım.
Şey, nasıl kupkuru gördün mü gülüm?
He, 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 he.
Görüyor musun? Hah.
Ya çocuklar geliyor.
Gençler mi? Gel.
Hmm. Meleğim sana yardıma geldim gülüm.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ne yapayım? Enam yok, tamam yok. Canım sıkılıyor diyorum. Gideyim bir bakayım yardım edeyim o diyorum ya.
He. Gideyim komşuma azıcık yardım edeyim diyor ne?
Aynen.
Allah razı olsun. Şöyle dik bıraktık. Çuvalı bir Şükrü abin gibi dolduramak mı? O maşallah. Samanlığımız olmadı. Olmadığından razıya. Bu, bu yöntemi bulduk. Ne yapalım?
İşin kolayı var canı.
He. İnşallah bir de samanlık yaparız. Hepsi bir anda olmuyor.
Avaşları benden.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Yo şaka demiyor.
Allah razı olsun.
Dört tane direkt dikeriz. Niye canın sıkın? Avaş bizde.
Dört lira diyecek gerisi ne yapacak?
He, Allah büyüktür. Avacı olmayan yok. Her evden bu direk alsa.
Eskiden öyleydi biliyor musun? Eskiden tamam.
Bu Çamlı merkezde fakirlik çoğumun çoğunda babama giderlermiş avaca.
Eskiden ev yapana samanlık yapan her kapıya gider. Mesela ev başlayacak ya.
Babam yardım ederdi.
Ha. Ben işte ev yapacağım, bir ağaç isteyeyim. Ev yapacağım deyince anlarlardı zaten. Oğlum git işte filan yerde tarlada şurada bir ağaç var, onu kes al derlerdi. Mesela biz eşimin evi başlarken aynı şekilde.
Kimin kapısına gittiyse kimse boş çevirmedi arkadaşlar. Yani sadece biz değil, konu komşu hep öyle ev yaparken birbirinden isterler yani.
Babama gittiniz mi?
Yani Mustafa dayı bize burada yolun altından verdi ağacı.
Verir, verir, verir.
Verdi verdi.
Allah mekanlar cennet etsin.
Amin. Allah'ım nurlar içine yatsınlar verdi.
Hı hı.
Git oğlum demiş, istediğin yerden yık al demiş. Bir tane değil iki tane al demiş. Bu geldi söyledi. Melek dedi Mustafa dayım bana böyle böyle dedi. Ama tabii Şükrü abin ne derse onu alır değil mi? Bir tane değil, bir tane, bir tane. Çiçeği, ne? Ne? Al.
Oturmadan elimizdekini mi yiyeceğiz?
Al, al, ha, al, ha, al, ha, al, ha. Hı. Maşallah var Asiye senin. Hı.
Eskiden samallıkçıydım ben.
Ee,
Eskiden samallıkçıydım, bilmezsin sen.
baksana. Bırak bırak. Yeter alabildiği kadar bırak. Öyle uğraşma. Bayağı ot aldırdık ama bırak. Değil mi? Hayvanlara bir gün gitsin bir çuval daha. Çuvalın boyu benim boyum kadar var Raziye. Senin boyun uzun. Evet arkadaşlar, otlarımızı çuvalladık. Böyle. Kaç çuval çuvalladık Şükrü?
Evet.
Altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı çuval.
Altı da evin yanından.
on iki.
on iki çuval kuru otumuz. Bir çuval da evin yanında var yani dolacak.
on üç.
on üç çuval kuru otumuz çıktı arkadaşlar.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Yani böyle çuvala da bayağı bir bastık. Yani az filan değil.
Harara harara benim boyumda.
Harar evet. Şöyle.
Benim boyum aha bak. Aha benim boyum say aha.
Değil mi? <laughs> Yok sen daha uzunsun da.
Gırtlağıma geliyor.
Sen kadar uzun değil. Kızlar da yanımızda böyle. Yol kenarında doydular bugün. Hiçbir yere de gitmediler. Bizi de beklediler. Heh.
Bizden ayrılamaz bunlar.
Yok.
Ya baksana.
Evet.
Kedi bu bahçede otu yemiyor. Geliyor burada benim otu yiyor.
Geliyor. Geliyor burada otları yiyorlar değil mi?
Hiç sorma ya.
Bu arada Ceylan emeceğim deyin ölüyor. Ceylan. Ne kız öyle otu gitsen sen önün ot dolu kız. Ne annen de hemen dönüyor değil mi? Kınalı da hemen dönüyor ona. Ana işte.
Melek.
Hı, efendim.
Bak bak.
O bir başka o. Gerçekten arkadaşlar bu bilmiyorum ya, bu hayvan yani çok tatlı böyle, çok sevdiriyor kendini. Gözlerini kapatır böyle severken.
Değil mi kızım?
Ana o. <laughs>
Hı.
Evet. Hı.
Kızım, çiçeğim. Çok tatlı çok. Şuna bak sen. Çiçeğim ekmek mi istiyorsun?
Bir çuvalları dolduruyoruz ya.
Ne istiyorsun bana ne?
E, çuvallar doldururken geliyor elimizden ot yiyeceğimiş.
Ne istiyorsun ne?
Çuvalın ağzından ot yiyeceğimiş.
Gel.
Öyle yani. Şimdi bana gelir. Evet. Bu çiçek bu. Gidelim mi çiçeğim? He? Gidelim mi?
Melek artık gidelim diyor.
Evet.
Çiçek diyor artık gidelim diyor.
Gideceğiz şimdi. Bunlar bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar nasıl bir şey böyle? O onun ayağını yalar. O onun yüzünü yalar bak. Beş. Siz nasıl bir şey siz böyle? Bir de fırtına anlıyor da bakıyor hayvancağız. Bak. Ondan tokuşur.
<laughs> Çok uşuyorlar.
Evet. Sev fırtına, sev onu, sev oğlum, sev. Ha sev oğlum onu, sev. Fırtına sev oğlum onu, sev gel. Ceylan'ı sev gel. Kınalı görmesin fırtına sen severken de. <laughs> Allah'ım yarabbim, bu da kaçıyor biliyor. Evet, otları almaya gidiyor Şükrü Usta. İki sefer getirdi. Üçüncüye gidiyor şimdi. Fırtına da ondan gidiyor geliyor. Fırtınayı arabaya bindirsene Şükrü. Araba geliyor, hızlı gelir bak. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Fırtınayı da arabaya <laughs> Durmaz durmaz.
Burada araba binme hastalığı var.
Akasyalarda açtı, o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Mis gibi. Evet, bizim araba geliyor. Şükrü Usta da öyle bir kendine bir formül buldu.
Fırtına ben çek oğlum gel.
<laughs> Burada ne diyor, ben çek oğlum diye, ağır diye.
Gel. Gelsin oğlum, sen benden yorgunsun ya.
<laughs> O da yoruldu, senden gidip geliyor.
Gel oğlum gel gel.
Ağır mı Şükrü?
Var olmaz mı ya? Ya kurumuş. Fırtına ben niye çekmiyor?
Fırtına senden gelip gidiyor, sana arkadaşlık yapıyor işte. Hadi bakalım, kolay gelsin Şükrü Usta.
Sağ ol.